2023 yılını geride bıraktığımız bu günlerde hayatımıza değer katan gelişmelere baktığımızda Özel Nisa Dental Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğini de Keçiören, Güçlükaya Mahallesi Zileliler Caddesi'nde sizlerin desteğiyle hizmete açmanın gururunu hep birlikte yaşamıştık. Nisa Medikal Grup ailesi olarak siz değerli Keçiörenli ve Ankaralılara daha sağlıklı bir yaşam sunabilmek amacıyla Nisa Medikal Estetik ve Güzellik Merkezimizi diş polikliniğimiz yanında hizmete açmıştık. Siz değerli dostlarımızın bu kısa süre içinde gösterdikleri ilgi ve alakaya sonsuz teşekkür ederiz. Bizler hayatınızda bir gülümseme için varız şiarıyla yolumuza devam ediyoruz. Dünya mazlumlarının gerekse ülkemiz insanının daima yanında olan, hayır dualarını alan Cumhurbaşkanımız, Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yolunda ilerleyerek kendi imkanlarımızla mazlumların yanında olmaya, yaralarına bir nebze de olsa merhem olmaya gayret ediyoruz. Miraca şahitlik ettiği Kudüs'ün özgürlüğüne bizleri de Rabbimizin şahit kılmasını dilerken Filistin'de yaşanan insanlık dışı süreci şiddetle kınıyoruz. Yıllar geçse de unutmayacağız, unutturmayacağız. 15 Temmuz Kalkışma Hareketi'nin üzerinden ne kadar süre geçerse geçsin, o günlerde vatan hainlerine karşı kadim milletin direnişini unutturmayacağız. Demokrasi nöbetlerinde verdiğimiz mücadeleyi taçlandırmıştık. Kaldığımız yerden aynı inanç ve gayeyle devam ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı vizyonu, Türkiye'nin kaderini etkileyecek kararları alabilecek noktadadır. Bu vizyon, muhalefetin yaptığı gibi nereye gideceği belli olmayan bir geleceğin değil, ideallerini gerçeklerin dünyasıyla yüzleştirebilen, aksiyon, hizmet endeksli bir yolculuktur. Bu yolda biz de gerek siyasi gerekse ticari alanlarda yer almanın gayreti içerisindeyiz. Bu vesileyle bir yılı geride bıraktık. Yaşadığımız acıların, kederin son bulması temennisiyle 2024 yılında insanlığın kendine geldiği, savaşların sona erdiği günler temennisiyle saygılar sunarım. İbrahim Uslu, Özel Nisa Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği ve Nisa Güzellik Salonu Yönetim Kurulu Başkanı.